Herkese merhabalar arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar merhaba. Kızım size özellikle merhaba demek istiyordu. Şu anda görüntüde de görüyorsunuz. Oraya doğru büyük bir heyecanla yürüyor. Biz Neşeli Köy'ü çok seviyoruz. Özellikle havanın güzel olduğu zamanlarda Neşeli Köy'e gitmek, orada Niloya evine, Ters eve, İllüzyon evine gitmek kızımın en çok sevdiği şeylerden bir tanesi. Bugün hava çok müsait değildi. Çise vardı, biraz soğuktu ama onu kıramadık ve geldik. Yine deve kuşlarını gördük burada. Geçen sefer bu kanalımda gene bir videom var. Orada bana kafa tutmuşlardı. Onu da izleyebilirsiniz. Ankara oynatma listemin içinde var. Kızım şu anda beni rahat bırakmıyor. Sen de katılabilirsin. Buradaki güzel dostlarımız hakkında ne düşünüyorsun? Tavus kuşu şey yapmasını istedi. Kanatlarını açsın diye bekledi ama tavus kuşu öyle her istendiğinde açmıyor değil mi kanatlarını? Evet. Şu anda gitti gibi yanımda, hiç konuşmuyor. Burada arkadaşlar Neşeli Köy'de Eskişehir yolu üzerinde burası. Ankara Eskişehir yolu istikametinde. Buradan Ankara şehir merkezine gidenler için Çankaya Üniversitesi'nin yanındaki köprüden, üst geçitten dönüyorsunuz. U dönüşü yapıyorsunuz. Ankara istikametine dönüyorsunuz. Ve orada ileride yanılmıyorsam petrol ofisi var. Onun hemen yanından giriliyor. Evet, petrol ofisi var. Onun yanından giriliyor. Daha önceki senelerde kızım özellikle daha ufakken biz geliyorduk. Niloya evine düzenli olarak gidiyordu. Ters evi gezdik birkaç defa. Evet.
Hatta arkadaşlar benim tam 2 kez gitmiştik biz oraya. İki kez gittiğimizde Nilo'nun evinde benim 2 tane fotoğrafım var.
Evet, yani iki defa Niloya evine gittik ama oraya iki defadan fazla gittik.
Evet.
En az 5-6 defa gittik arkadaşlar.
Evet, 5-6.
Orada trene bindi. Atlar geziyordu, onları izledi. Mesela eşekler var. Orada o zaman birazdan göreceksiniz. Ahırları falan açıktaydı. Onlarla böyle sevdi. Küçük bir burada bir tane bakın süs göleti var. Göletin içinde ördekler oynuyorlar. Kazlar var. Bir yandan değirmen dönüyor oradan, suyla güzel bir atraksiyon yapılmış. Özellikle havanın güzel olduğu, rüzgarsız olduğu zamanlarda burası çok birebir oluyor ve çok kalabalık oluyor. Hemen hemen yani insan kalabalığı, çocuklarımız, insanlar burada bayağı bir kalabalık oluşturuyorlar. Daha çok böyle çocuklara yönelikmiş gibi gözükse de büyüklerin de burada vakit geçirebileceği, kafesinde oturabileceği, çayını içebileceği, işte gözleme falan vardı değil mi? Daha o tür şeyleri yiyebilecekleri ortam var.
Evet, gözüme vardı. Ve çocukların yiyebildiği şeyler de vardı.
Bakın burası Neşeliköy tren istasyonu. Evet, çocukların yiyebileceği ne var mesela?
Mesela
Evet, bakın bu ters ayakları bu şekilde gözüküyor. Buna çok güldük. Eski bir televizyon var. Telefonlar var. Aa, sizin bak okuldaki ünite konunuz.
Ne nedir?
İletişim araçları. Hani çevirmeli çevirmeli telefonu da işlemiştiniz ya.
He evet evet.
Bu ters ev var arkadaşlar.
Babaannem, benim babaannem.
Bugün benim kızım İllüzyon Müzesi'ne gitmek istedi. Annesiyle beraber İllüzyon Müzesi'ne girdiler. Oo, burada bir tane bak.
Ne var?
Ne yapıyor ya?
Kuçu kuçu.
Kuçu kuçu var bir tane. Can dostumuz var. O da oralarda dolaşıyordu.
Evet can. Can dostu.
Evet.
Didi didi di.
Bu arabayı kızım <laughs> buraya nasıl çıkarmışlar diye sordu. Sence nasıl çıkarmışlar arabayı oraya?
Bence araba fırlamış.
Araba zıplamıştır olduğu yerde böyle zıp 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 zıplayıp en son gücünü alınca oraya çıkmıştır değil mi? Yoksa bir vinçle falan mı çıkardılar acaba?
Bence bir.
Evet, mantıklı olan vinçle arkadaşlar. Arabalar yerlerinde zıplayarak yükseğe çıkamazlar değil mi?
Evet.
Bu motoru sen mi bıraktın buraya?
Yok ben bırakmadım.
Çamura saplanmış.
<laughs>
Sana ait değil değil mi? Evet, zamanla birkaç değişiklik olmuş. Burada sanırım oyun alanı yoktu. Oturma yerleri vardı.
Vardı. Baba vardı.
Bir önceki gidişimizde vardı. İlk açıldığında yoktu ama değil mi? İlk açıldığında öyle hatırlıyorum.
Evet, ilk açıldığında.
Yok diye hatırlıyorum.
İlk açıldığı zaman ne zamandı ya?
Çok bayağı oldu. Sen o zaman 2-3 yaşında falandın. Bak burası Niloya evi. Sen iyi bilirsin burayı.
Biliyorum.
Evet, 2 sene üst üste yani kısa aralıklarla gitmiştik. Orada fotoğrafları da var.
Evet arkadaşlar bakın bakın. Şimdi biz yem vermeye çalıştık ama veremedik.
Burası çevrili. Şeye mi, atlara falan mı? Orada ne var? Bir tane midilli var herhalde. Bir tane at var ve eşek var değil mi?
Eşek var. Evet aş diyecek.
Eşek. <laughs> Çok komik oldu.
Eşek maşek gökçek gökçek.
Buraları sen anlat. Ne var burada?
Burada atların yuvaları, eşeklerin yuvaları falan var.
Bak. Bunun kulübesinin camı aşağıda. Bu kesin burada kesin ya eşek var ya da midilli var.
Medille.
Oy, midilli var.
Ben demiştim çünkü onda eşek var.
Burada ne var?
Eşek.
Eşek değil bu.
Ha medille.
Burada at var.
<laughs> Midilli midilli.
Normal at var burada. Hayır, midilli değil. Midilli ilk başlarda.
Ben bir tane geldiğimde size ne söyleyeceğim söyleyeyim mi?
Ne söyleyeceksin?
Benim midilliye bindirin.
Tamam. Aa, eşek var.
Bize şey yem verecektik.
Eşeklerin gözleri çok güzel oluyor biliyor musun?
Evet şu.
Çok çok güzel oluyorlar. Aa, burada ben de çıkmışım kameraya <laughs> birazcık. Şu arabayı var. Şu araba benim eski arabaya mı benziyor evlat? <laughs>
<laughs> Arkadaşlar daha çok bu ev yani gülme evine benzedi.
Evet. Aa, çok güzel ama rengi de sarı. Buna farlarını takacaksın. Biraz masraf yani biraz derken bayağı bir <laughs> masraf edeceksin. O traktör de var. Her şey var burada bak.
Traktörü de bir çarp
Şehre gitmek istersen otomobil var. Tarla sürmek istersen traktörün var. Başka
bilmem sürmek için kafa var.
<laughs> Aa, iki tane televizyon var. Bu ne ya?
Oo.
Televizyonların yan tarafında ibrik de var.
<laughs> İbrik gibi.
Evet. Bir traktörde. Aa! Bu ne ya? Çiçek Abbas. Sen Çiçek Abbas filmini izlemiş miydin? O da çok komik.
Ya.
İzlemek ister misin? Arkadaşlar kızım Kemal Sunal filmlerin hastası. Tabii Kemal Sunal'ın çoğu filminde Şener Şen de var. Süt Oğlan. Neydi Süt Oğlan değil? Süt Kardeşler. Şabanoğlu Şaban. Tosun Paşa.
Ben ona
Sen ne diyorsun ona?
I have a computer.
I have a computer. I have a computer. Bir daha söyle bakayım. Sen de söyle. Evet. Ne zaman doğum günün?
Doğum günüm normalde
8 Mart.
8 Mart'taydı ama biz onu 12 Mart'a, evet, hafta sonu kutlayacağız.
Ne zaman? Hafta sonu kutlayacağız. Çünkü
O videomu sakın
izlemeyi unutmayın. Video çekeceğiz mi?
izlemeyi unutmayın.
Video çekeceğiz mi?
Çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, burada bakın oyun alanı var. Küçük bir Luna Parkı var.
Ben ona bilmedim hiç.
Bunun ismi ne oluyor? Gondol mu oluyor?
Gondola ve çok hızlı sallanıyor.
Yapma ya. Bu çalışıyor muydu biz en son gittiğimizde? Var mıydı?
Vardı vardı.
Ha, ben hatırlamıyorum. Sen sallıyor musun acaba şu anda yoksa gerçekten mi söylüyorsun?
Gerçekten.
Bu kulübede ne varmış çok merak ediyorum. Böyle aşağıda camlar.
O kağıt ne diyor?
Aa, çok güzel.
O kağıt kulübe.
Ne?
O kağıt kulübe. Ay değilmiş değilmiş.
Kağıt kulübü mü? <laughs> Burada da vakvaklar var.
Ben orada bir kere bak bak
Bak. Abi mecburen arkadaşlar sesini kıstım çünkü şey oluyor. Farklı müzikler var orada. Müzik yayını yapılıyor. Bir de telife kurban gitmeyelim. Buradan artık
Arkadaşlar doğum günü videomu eğer izlemezseniz küserim size.
küser misin? <gasps> Arkadaşlar bakın, Tweety Oyun Dünyası. Not alın lütfen. Tweety Oyun Dünyası. Bu kanala abone olmayı, kızımın videolarını.
Ve arkadaşlar bakın, doğum günü videom yaklaşıyor. Eğer izlemezseniz çok kızarım yani.
Evet. Çok kızar.
Ay kızmam da yani
Aa, çok yufka yürekli arkadaşlar. Kızmaz ama küser.
küserim.
Çünkü balık burcu zaten hemen küsebilir size, üzülür.
Baba niye burcumu söyledin ama?
Zaten doğum gününü söyleyince burcun çıkıyor ortaya. Arkadaşlar Tweety Oyun Dünyası kızımın kanalı.
Nasıl yani?
Ve ayrıca gerçekten sinema ve televizyon kanalımızda.
Bir de arkadaşlar bir de bugün
Allah Allah, konuşturma.
bir tane video yükleyeceğiz. O videoyu da izlemeyi unutmayın.
<laughs> Tamam. Videomuzun sonuna geliyoruz. Bir vermek istediğin mesaj var mı arkadaşlara?
Bir şey söyleyeceğim. Doğum günü videomda size sürpriz bir şeyim olacak.
Ne, hediye mi vereceksin arkadaşlara?